Siyasetçiye yönelik bir kaset dizaynı e, uygulanıyor. İşte bunun örneğini Muharrem İnce'den verebiliriz, bunun örneğini Deniz Baykal'dan verebiliriz, bunun örneğini M H P'li dokuz ya da on milletvekilinden verebiliriz. Her biri e, siyasetten geri çekildi.
Evet.
Muharrem İnce gerçi hala siyasetin içinde ama mümkün olduğunca e, işte arka planda kalmayı tercih ediyor şu aralar. Ama böylesine bir kaset dizaynı, kaset e, e, yöntemiyle insanları, siyasetçileri ya geri çekilmeye ya yıpratmaya yönelik bir yöntem belirlendi.
Evet. Evet. Evet.
Bu yöntem FETÖ yöntemi idi bir zamanlar ama iktidarın da elinde bir yöntemdi. İşte Erdoğan'ın sözleriyle hatırlayacak olursak Deniz Baykal'ın kasetiyle ilgili ne geleni ne geleni bu öz, özel özel pardon ne özeli ne özeli bu bu genel genel demiş olmasını da hatırlayacak olursak sonuçta e, bu türlü e, ve sonradan da Kılıçdaroğlu'nu bir kaset şeyiyle, operasyonuyla e, genel başkanlığı elde ettin diyerek de e, suçladı.
Özel, ne, ne özeli? Genel, genel.
E, ne diyorsunuz bu e, <clears throat> yani kaset dizaynı siyasetin damgasını vurmuş, Türkiye'de artık bir yöntem haline gelmiş, bu konuda da birkaç cümlenizi isterim.
Evet. Teknolojinin nimetlerinden yararlanıyorlar. <laughs> Teknolojinin nimetlerinden yararlanıyorlar. Yani biliyorsun şuyu vukuundan beter şekilde M H P Genel Başkanı içinde değil mi ortalıkta işte şaya olarak yani dolaşan e, şeyler olduğunu da e, biliyoruz. Ama tabii şaya öyle hı hı. diyelim. Şimdi e, bu sonuçta yani FETÖ ile ilişkilendiriliyor ama yani bir siyasetçi itibarsızlaştırma yolunda onun işte özel hayatıyla ilgili bir takım noktaların üzerine gidip yapılan bir şey, öyle anlaşılıyor. Genelde işte e, yani özel hayatın en mahrem noktalarıyla bağlantılı olabiliyor. Gen, onun dışında belki rüşvet benzeri tarz şeylerde de alınmış kasetler olabilir değil mi? Onlar da olabilir. Yani siyaset kirli bir şey zaten Zeynel. Yani ne bekliyorsun? Siyasette ahlak yok. Siyasette ahlak yok. Yani bunu e, Machiavelli'den bu yana gayet iyi biliyoruz. Siyasetin ahlakı yok. Ee, onunla bağlantılı olarak da işte Türkiye gibi bir ülkede zaten siyasetin bir taraftan yolsuzluklarla, bir taraftan mafyatik ilişkilerle, kirli ilişkilerle, suçla dolup taştığı bir ortamda devletin de bunun bir parçası olduğu. Yani Sinan Ateş olayına bak. İçinde güvenlik mensupları var.
Tabii tabii.
Emniyet bürokrasisi var. Yargı bürokrasisi var. Yani e, iktidar partisinin ortağı var. Bunun yanı sıra işte iktidarın başındaki şahsiyetin Eşiyle, çocuklarıyla yaptığı görüşmeye karşın bunun bir sonuç alamadığını görüyoruz. Dolayısıyla orada yani işte Tayyip Erdoğan noktasında bir kuvvet ve kudret zaafının oluştuğunu düşündürebilecek bir görüntü var. Şimdi böyle bir ortamda FETÖ'den geliyormuş, işte daha öncesine de gidersen bulursun aslında. O dönemin teknolojisi çerçevesinde bulursun.
Var var var. Tabii.
O dönemin teknolojisi çerçevesinde bulursun. Teknolojinin nimetlerinden yararlanıyor ne yazık ki Türkiye'de en kirli uğraşlardan biri olan siyaset bunu yapıyorlar. En son işte Mustafa Sarıgül'le bağlantılı olarak çıktı.
Sarıgül.
Devam edecektir bu da yani.
Başka siyasetçiler için diyorsun.
Tabii.
Siyasetçiler tabii artık gittiği yerlerde, oturdukları kafelerde ya da lokantalarda ya da otel odalarında mutlaka bir yerlerde bir kaset, şey, video var mı yok mu diye <laughs> aramak zorunda kalacaklar. Türkiye'de artık bir, bir yöntem haline dönüştü.
Evet.
E, ciddi bir şey. Ben e, dün akşam gerçeğinizin de programımızda bir örnek verdim. E, Fransa'dan örnek verdim. Fransa'da François Mitterrand seksen birde işte Cumhurbaşkanı seçildi ve çok uzun yıllar e, siyasetin içerisinde kaldı. Fransa'nın genelinde bilinen ama konuşulmayan bir gerçek vardı. François Mitterrand'ın başkasından bir çocuğu vardı, gayrimeşru e, çocuğu diyelim. E, onu hiç konuşmaz Fransa, konuşmadı da. Ancak ve ancak François Mitterrand artık siyasetin son dönemlerinde, e, hatta hastalandığı, prostat kanseriydi, hastalandığı dönemlerde çocuğunu ön plana çıkartıp gittiği seyahatlere e, beraberinde alınca ancak konuşulmaya başlandı. Yani e, bu olgunluğa Türkiye acaba ne zaman ulaşır?
Ne zaman erişecek? Ya da şeyi hatırla, Bill, e, Bill Clinton'ın biliyorsun meşhur o neydi kızın adı?
Evet, evet. Oval, Oval Office.
Oval, adını unuttuk kızın şimdi, belki reji bize hatırlatır, bulurlar.
Ama ben de unuttum.
Yani o süreçte de biliyorsun e, yargılandı falan ama sonuçta başkanlığa da devam etti.
Evet.
Yani bir şekilde çok zor da olsa e, toplum ve siyaset onu Baykal'ın durumu gibi olmadı mesela. Değil mi?
Hı hı.
Yani ama işte Batı toplumlarının hani senin sözünü ettiğin olgunluk diyorsun, siyasi birikim de denilebilir buna. Yani işte demokratik siyaset birikimi onunla bağlantılı. Bir de orada hani özel hayatın işte bizde olduğu gibi ne özeli genel genel <laughs> diyen bir başbakan varsa ortada, e, Orada halka hitap ettiğini görüyorsun işte Tayyip Erdoğan dilinin.
<laughs> Hı.
Ne özeli, genel, genel.
Evet. Tabii tabii.
Yani mahalle namusu, mahalle namusu.
Bu da gözlüklerini takmış izlerken bunu söylüyor.
Evet, gözlükleri takmış izlerken onu da görüyorsun.
Evet.
Ya işte Türkiye toplumu işte bu ne diyelim mahalle baskısı her yerde kendini gösterdiği gibi değişim ne kadar e, hızlı olsa da, yakıcı olsa da bu ülkede hala bir takım kalıplaşmış yargılar, anlayışlar, gelenekler etkisini göstermeye devam ediyor ve işte yapıyor toplumda.
Clinton'ın e, Clinton'ın beraber olduğu kişinin adı Monica Lewinsky. Ah, Ahmet Ür Güreralp yazmış hemen.
Lewinsky. Hah, evet.
E, Betül Okat da Monica skandalı diye hatırlatmış onu.
Teşekkür ediyoruz. Tabii.
Aydın Keskin Timur, hocam manşetinizi bekliyoruz diyor her zamanki gibi.
Tabii.
E, onu birazdan hocam, sonuna doğru o manşeti alacağım sizden.
Vallahi manşeti nereden <laughs> çıkaracağım? Evet.
Candaş Fakıoğlu sağ olsunlar, e, e, mesajlar yollamışlar.
Eyvah, sağ olsunlar.
E, manşeti de aslında onlar atsın.
Manşeti de onlar atsın. Manşeti de onlar atsın.
Tamam hocam, onlardan, onlardan manşet beklediğimizde söyleyelim.
Biz söyleyeceğimizi söylüyoruz. Manşeti onlardan bekliyoruz.
Haklısınız. Bu arada birkaç <laughs> Timur İlhan, Necati Öztürk e, tüm mesajları var.
Hocayı bu kadar yormasınlar. <laughs>
FETÖ ve A K P borsasına vurmamış ise bana göre yazılım hatası değildir diyor. Az, az önce e, yazılımla ilgili o sorunu konuşmuştuk. Hmm. Evet hocam, bu mesajlar, gelen mesajları okumaya ya da e, yollayanları en azından konuşmaya devam edeceğiz. Bakalım başka var mı? Var aslında da e, kendi aralarında da konuşmaları var. E, yaz, e, şey YouTube üzerinden yazanların.
Merak ediyorum. Biz onları izleyemiyoruz.
Evet.
Onlar bizi izliyor.
Şimdi hocam bu hafta içerisinde yine konuşacağımız şeylerden bir tanesi Yöneylem anketinin sonuçlarıydı. Yöneylem anketi aslında hem hayvanlarla, yani hayvan haklarıyla ilgili vatandaşların ne düşündüğünü yayınladı. Hem de ilginçtir, en popüler siyasetçi anketi vardı. Ve Erdoğan'ın artık dördüncü sıraya düştüğünü görüyoruz.
Düştü.
E, Hemen onu göstersin arkadaşlarım. Mansur Yavaş'ın yüzde elli iki virgül iki, İbrahim şey Ekrem İmamoğlu yüzde kırk altı, Özgür Özel yüzde kırk virgül üç, Recep Tayyip Erdoğan yüzde otuz dokuz. Ee, aslında yani bu şekilde özetlenebilecek bir anket bu. Ee, bunun üzerine yorumunuz var mıdır?
Olmaz mı?
Erdoğan'ın e, giderek popülaritesini e, kaybetmesi ve dördüncü sırada gösterilmesi ilk kez Türkiye'de yirmi iki yıldan beri ilk kez olan bir şey.
Evet. Evet. O beni hiç şaşırtmadı.
Öyle mi?
Yani o beni hiç şaşırtmadı. Ee, yani aslında bütünü şaşır... Beklediğim bir sonuç bu benim. Yani Ee, şey sonrası süreçte, yerel seçim sonrası süreçte ortaya çıkan tabloda bizim burada seninle konuştuğumuz şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'nin artık bir merkez parti olması, hem merkez sağı hem merkez solu kendi bünyesinde, kendi ekseni etrafında döndürebilir hale gelmesi. Bunda da en büyük rolü iki figürün, Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nun oynadığını defalarca, defalarca, defalarca vurguladım ve burada işte Özgür Özel'in aslında bir moderatör pozisyonunda ve pratiğinde, işlevinde olması gerektiğini, bu hassas dengeyi koruyabilir, koruyarak Türkiye'yi işte genel seçime önümüzdeki iki bin yirmi sekiz hazırlaması gerektiğini söyledim.
Hı hı. Siz bunu hep söylüyorsunuz. Taşıması gerektiğini.
Bu anket sonucu benim o dönem aslında henüz da hipotetik olduğu düşünülebilecek değerlendirmemi bir teze dönüştürüyor. Hmm. Bir hipotezi teze dönüştürüyor yavaş yavaş. Ve burada da Mansur Yavaş faktörü elbette beni şaşırtmıyor. Yani Türkiye'de işte bir taraftan Merih Demiral'ın bozkurt işaretleri, öbür taraftan işte Futbol Federasyonu'nda olup bitenler, nereye bakarsan bak sonuçta işte milliyetçi, muhafazakar bir dinamiğin e, e, öne çıktığını, bu dinamiğin bir şekilde dinbazlıkla mı sarmaş dolaş olacak yoksa laiklikle mi sarmaş dolaş olacak? Esas meselenin bu olduğunu, laiklikle sarmaş dolaş olma noktasında da C H P'nin tek seçenek olduğunu söylüyoruz. Şimdi bu çerçevede Mansur Yavaş figürü burada bize neyi gösteriyor? İster İbrahim Hacı Osmanoğlu de, ister Servet Yardımcı de, o da biliyorsun onun da abisi A K P eski İstanbul Milletvekili. Hı hı. Dolayısıyla her yerde aslında, son, her yerde Zeynel, insanların bütün o Futbol Federasyonu şeyinde gördün, kafa tokuşturduğunu görüyorsun. Hı. Kafa tokuşturarak selamlaşma ülkücü gelenek. O da M H P geleneği.
O kadar yayıldı ki son zamanlarda.
Git o kadar yayıldı ki popülerleşti. Yani herkese mal oldu. Şimdi aynı şekilde bozkurt işaretini de mal etmeye çalışıyorlar. Bunları eleştirebilirsiniz. Bunlara karşı çıkabilirsiniz. Bunlar size rahatsız edici gelebilir. Bunları sorgulayabilirsiniz. Sol perspektiften, liberal perspektiften, nereden isterseniz sorgulayabilirsiniz. Ama sonuçta bir realite olarak da karşımızda Türkiye toplumunun sonuçta neye yönelimi olduğunu biliyoruz. Mansur Yavaş faktörüyle kazandı C H P. Orta Anadolu'nun bağrında pek çok yerdeki o milliyetçi muhafazakar illerdeki seçimi. Hı hı.
E bir taraftan Ekrem İmamoğlu'nun işte İstanbul Belediye Başkanlığı sürecinde yıpratılması, bir taraftan elbette Kürt siyasetini daha fazla bünyesinde tutabilmesi, Türkiye ortalamasına bakıldığında Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nı, kendisi milliyetçi bir e, geçmişten gelen, muhafazakar eğilimleri olan ama öte yandan işte laik ve Türkiye e, devletinin diyelim siyasetinin temel dayanaklarına e, o konuda hassas olan, söz söyletmeyecek bir lideri, öte yandan da Ankara'daki yönetimiyle gerçekten kitlelere güven verebilmiş, kendisini e, inandırabilmiş, e, Melih Gökçek'le kıyaslandığında bu yaşadığımız şehre nefes aldırabilmiş bir ismi e, öne çıkarmış görünüyor. Dolayısıyla aynı sözümü tek tekrarlayarak noktalıyorum Zeynel. Bir tarafta yürüyen ölü haline gelmiş siyasetçiler var ve o siyasetçilerden biri olduğunu düşündüğümüz e, şeyin durumu, Tayyip Erdoğan'ın durumu bu sıralamada böyle. Yürüyen ölü haline gelmiş siyasetçiler, Bahçeli'yi de kastediyorum, Kılıçdaroğlu'nu da kastediyorum, Akşener zaten e, onlar, e, Akşener özellikle e, bir anlamda çekildi denebilir. Tam çekilmedi aslında, değil mi? Yanlış olur, tam çekildi.
Yani Erdoğan'ı belli değil, belli değil.
Ne yap ne yapacağı belli olmaz. <laughs> Ne yapacağı belli olmaz.
Ama İYİ Parti içerisinde birçok istifaya neden oldu Erdoğan'ın ziyareti.
Ha. E, neden oldu? Bunlar yürüyen ölü, siyaseten yürüyen ölü. Ama siyaseten kanlı canlı olanlara toplumun e, verdiği destek bu araştırmada karşımıza çıkıyor. Bu üç isim aslında Türkiye'nin geleceğini kurtaracak isimler. Ama burada elbette Özgür Özel'in moderatörlüğünü e, Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu arasındaki dengeyi, diyaloğu gözeterek Türkiye'nin e, yapısı doğrultusunda doğru formülü, denklemi kurarak e, gerçekleştirmesi gerekiyor. Ona e, düşen iş, sorumluluk bu ve Mansur Yavaş konusunda da Cumhuriyet Halk Partisi'nin hassas olması gerekiyor. Çünkü böyle bir geleceği istemeyen e, ve e, olup bitenlerden ürken fincancı katırları Mansur Yavaş üzerine çalışacaklardır. <clears throat> Bunu hep söylüyorum. Bir kez daha söylemiş olayım.
Evet, bunu hep söylüyorsunuz. Muharrem Bey buna bir dörtlük yazmış. En gerilere düşmüş, hele bakın asrın gericisi. Hileyle hurdayla her seçimin şaibeli birincisi. Bu en iyi günleri felaketi sonradan görülecek. Biz birlik olursak eğer daha yerde sürünecek demiş. <laughs> Muharrem.
Vallahi manşet burada.
<laughs> Ama şey,
Biz birlik olursak eğer yerde sürünecek.
izleyicinin. Evet. E, Lüle attı pası, Tayfun Atay e, attı e, golü güle güle falan diye bir şey bir şey de yazmış. Şimdi tabii onların e, mesajlarına da bakıyorum.
Evet.
Esin Hanım diyor ki şahsın cengaverliği koruma ordusu ile rakip takımın sahasını bastığında cengaverliğin nirvanası yaşanmıştı zaten diyor. Ee, diğer kişi de kadınları derbi maçlarında düğün gecemiz diye tweet atanlar kadar aşağılamış dedi. Az önceki sohbetimize istinaden. Nesrin Demirbağ da diyor ki emniyet, jandarma, M H P'nin güdümünde olması A K P'yi hiç rahatsız etmez. Onlar iktidarda, iktidarda olsun da ülke ne olursa olsun demiş. Füsun Berksoy'un da e, bir mesajı var. Onun da mesajı bizim daha konuşmadığımız bir konuyla ilgili. E, benim attığım bir tweetle ilgili ona da e, bu e, Çeşme'deki Despina Vandi'nin konseriyle ilgili o konuyu e, gündemimize almadık bugün. E, çünkü birçok var var hocam da.
Bitirmeden vaktimiz var mı acaba? Vaktimiz var.
Daha başka konuya geçecektim ben.
İstersen benden önce... Abi özür dilerim, pardon.
Yok geç.
Ben bitiriyorsun sandım hani şeyleri okuyunca.
Yok yok daha on dakikamız var hocam.
O şahane.
Konumuz bu tabii tabii daha on dakikamız var.
Bol bol devam o zaman.
Ben özellikle sizin görüşlerinizi gol gol atın, daha manşetlerimiz var atacak.
Biz de vuralım gol olsun o zaman. <laughs> Hadi bakalım.
Daha izleyicilerimizin manşeti de var. Bize iletecek, ulaştıracakları. Şimdi biliyorsunuz Özgür Özel bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ve Özgür Özel özellikle bu seyahate giderken bir hassasiyet üzerine artık Türkiye'de çok yaygın olan bir sıfatı değiştirdi. Hı. Yavru vatan değil, kardeş ülke e, olarak değiştirdi. Bu özellikle Mustafa Akıncı'nın e, artık o yavru vatan dediğiniz büyüdü e, diye sitem ettiği bir durumdu.
Şahane.
Özgür Özel'in o konuşmasını izleyelim. Daha sonra sizden görüş isteyeceğim.
Daha çok normalleşmeye ihtiyacı olan bir yer varsa o da Kıbrıs'tır. Çünkü burada tüm tarafların tek yumruk olması lazım. Geçmişte özellikle buna çok önemli vurgular var. Kıbrıs'ta iç siyasetin aylarca, yıllarca askıya alındığı ve hep birlikte e, olunduğu süreçler var. Kıbrıs'ın, Kıbrıs Türk'ünün ortak çıkarları ve haklı davası içinde Kıbrıs'ta da e, gerilimin düşmesinin büyük faydası var. Bunu duyduğuma da çok memnun oldum. E, Kıbrıs'a katkı sağlamaya devam edeceğiz. E, biz buraya yavru vatan da demiyoruz. Burası bizim kardeş ülkemiz.
Evet, biz buraya yavru vatan demiyoruz. Burası bizim kardeş ülkemiz dedi.
Helal olsun. Helal olsun. Yani e, Özgür Özel'i burada yani kutluyorum ben, tebrik ediyorum, alnından öpüyorum. Uzun yıllar Kıbrıs'ta bulunduk. Kıbrıslıların, Kıbrıslı Türklerin bu konudaki e, rahatsızlığını, üzüntüsünü çok çok yakından deneyimlemiş bir insanım ben. Çünkü Zeynel, yavru vatan lafzı sömürgeci bir dilin şefkate bürünmüş, bir şefkat halesiyle e, sarmalanmış bir e, ne diyelim e, şekli olmaktan başka bir şey değildir. Yani yavru vatan dediğimiz yıllarca Kıbrıs için yavru vatan, yavru vatan son derece tatsız bir asimetriyi, bir bağımlılığı ifade eden, öyle olmadığını
Aslında kurulan ülkeyi aslında çok da tanımamazlıktan
elbette, elbette ve hiçbir Kıbrıslı Türk bunu aslında kabul etmez.
anlama gelen bir durum. Yani o bağımsızlığını kabul etmemiş bir ifade.
Oluyorsunuz, oluyorsunuz. Bir uzantın olduğunu, yavru vatan, bir uzantın olduğunu tam anlamıyla kolonyal bir dilin dışa vurumudur.
Evet.
Şefkatle sarıp sarmalanmış olarak dışa vurumudur. Onun ötesinde de bir anlam ifade etmez. Türkiye'de bunu işte sağdan sola pek çok siyasetçinin, sanatçının ben kullandığını biliyorum. O ülkeye geldiklerinde kullandıklarını da biliyorum. İyi niyetle kullandıklarını, ama iyi niyet yetmiyor. Sonuçta burada gerçekten Kıbrıs, e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin e, hukuksal kimliğine, e, kurumsal varlığına bir e, ne diyelim eşitsiz tavır söz konusu. Bu bir dönem biliyorsun şey için de, Türkiye Cumhuriyetler için de söz konusu oldu Özal döneminde ve işte Türkiye'nin işte Sovyet sonrası süreçteki Orta Asya Cumhuriyetlerine yaklaşımında, o dönemde İngiltere'deydim ben. Pek çok o topraklardan insanların, yani burada bir abi kardeş ilişkisi ortaya koymaya çalışıyor Türkiye ama biz bunu kabul etmiyoruz dediklerini de hatırlıyorum yani.
Kaldı ki bu son derece e, sıradanlaşmış, doğallaştırılmış bir biçimde uzun yıllardır Kıbrıs'a yönelik yapılıyor. Dolayısıyla burada son derece çağdaş, son derece doğru bir şekilde e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın e, Kıbrıs'ın hakkını teslim eden, onu onore eden ve onu Türkiye ile eşitleyen bir şekilde e, bir dil kullanımıyla çok önemli bir dönüm noktası başlattığını düşünmek mümkün.
Evet.
Evet.
Kıbrıs konusu aslında Türkiye'de artık hiç konuşulmayan konu haline dönüştü.
Tabii.
Hatta benim e, çok yakından takip ettiğim bir konu, yurt dışında görev yapmam dolayısıyla tabii daha çok, ama Türkiye'de Kıbrıs'ı yazıp çizen e, bir iki gazeteci ancak var. E, o da, ben de onlardan biriyim aslında.
Evet. Evet.
Biriydim belki, son zamanlarda pek değinemiyoruz Ankara'ya geldikten sonra. Ama Kıbrıs konusu her zaman Türkiye'nin dış politikasının en önemli konusudur.
Tabii, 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 tabii.
Bunu da e, vurgulamakta fayda var.
Tabii, tabii, tabii.
Özgür Özel'in e, bu vurgulamasını e, ben de gerçekten e, tebrik ediyorum.
Evet. Tabii burada hemen şey söyle, sö tamam şunu söyleyeceklerdir.
Ya, ya, buyurun, dört dakikamız kaldı hocam.
İşte o topraklar için kan döküldü. Evet, bu yapıldı, söz konusu ama bunun bunu bir şekilde sonraki süreçte böylesi bir bağımlılık ilişkisi var etme yolunda ve işte Türkiye'nin sanki işte bir vilayetiymiş gibi, yani Mersin'in bir uzantısıymış gibi bakmak.
Evet, evet.
Bunu mesela söyleyen pek çok Kıbrıslı Türk ben duydum. Yani buraya işte bir vilayeti gibi bakan bir anlayışla hareket ediyorlar. Zaman zaman bir takım tepkileri, Türkiye siyasetine yönelik tepkilerinde de yazıklar olsun, gözünüzü dizinize dursun yaptıklarımız gibi ifadeleri de biz çok duyduk. Üstelik bu iktidar içerisinden de oldu bunlar. Burası Kıbrıs Rum kesimi mi diye azarladıkları da çok oldu. Hayır efendim, öyle bir durum yok. Nasıl Azerbaycan için ne diyorsunuz? İki devlet tek millet.
Evet.
E, şey de aynıdır. Eğer hani milli bir milli bir motivasyonla hareket ediyorsanız, ben o konuda da çekincelerim olabilir ama genel olarak bakalım, milli bir motivasyonla hareket ediyorsanız da o zaman iki devlet tek millet diye düşünmeniz gerekir.
Kıbrıs.
Yavru vatan lafzından uzaklaşmanız gerekir.
Evet. Evet hocam, son iki dakikamız hatta. Ee, biz tabii çok uzun süre konuştuk bu konuyu. E, hayvanların korunmasıyla ilgili. E, onun için belki e, pazartesiden itibaren devam edecek ötenazi ismini koydukları ve gizledikleri o öldürülme, katletme olayını e, belki iki cümlede ondan söyleyebilirsiniz. Muharrem Bey yine bir dörtlük yazmış bu konuda. Köpeğin diliyle konuşsaydım aynı dili anlatırdım. Nedir otanazi? İnsanlar bunları yapmaz. Sadece olsa bir farazi. Olsaydı hak, hukuk, adaletli olan hassas terazi, siz bizden, bizler de elbette sizden olurduk razı.
Vay, çok güzel. <laughs> Yani, yani bir dize bin, hani bir resim bin kelimeye bedeldir gibi bir dize bizim burada sarf ettiğimiz binlerce kelimeye bedel olarak e, ortaya çıkıyor.
Güzel yazmış Muharrem Bey. Divriklidir kendisi. Evet. Dörtlüğe sığdırmış.
Sağ olsun yani e, kıskanmadım desem
Aslında manşetimizi atarak bitirelim hocam. Birkaç cümle. Bir dakikamız kaldı çünkü.
bir şey e, ya şeyle ilgili söyleyecek bir şey yok. Ya sonuçta hani e, köpeklerin saldırısına uğramış acılı insanları e, katliam e, şey yaptıkları, e, önerdikleri, vaat ettikleri insanların karşısına çıkarıyorlar. Hayvanseverlerin karşısına çıkarıyorlar. İnsanlığımızdan utanacağımız bir nokta ve insanlığa lanet olsun denilebilecek bir nokta.
Evet.
Kuduz köpekleri falan gündeme getiriyorlar. Sonuçta ne oluyorsa insan denen canlının yeryüzünde diğer canlılara yaşam imkanı bırakmamasıyla ve bu hayvanları ticari olarak, endüstriyel olarak kendisine meta yapmasıyla, malzeme yapmasıyla, pet endüstrisiyle birlikte ortaya çıkan bir süreç bu. O hayvanların günahı yok. O hayvanlar saldırıyorlarsa onun sebebi de insanlığımız. Onu vurgulayarak noktalamış olalım.
Peki.
Ee, o iki manşet istiyorsun.
İki manşet en az istiyorum sizden.
Birisi şey olsun, yine işte e, Ali Koç vurdu, e, Hacı Osmanoğlu e, gol oldu.
Hacı Osmanoğlu gol oldu. Gol oldu.
İkincisi de son nokta. Kuduzu kazı altından insan çıkar.
Tamam. Çok teşekkürler. Sağ olun. Çok güzel oldu. Değerli izleyiciler, haftayı da tamamladık. Programımızı da tamamladık. Pazartesi günü saat on altıda buluşmak üzere.